Elhamdülillahi ve kefa ve salatun ve selamun ala nebiyyihil Mustafa. Kardeşlerim, Rabbimiz Celle Celaluhu kendi peygamberine hitaben diyor ki: Festakim kema umirt. Sana emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Yani dosdoğru olmak ancak ve ancak Allah'ın emrettiği gibi olabilir. Rabbin sana nasıl emretmişse o şekilde dosdoğru olabilirsin. Kendi hevana uyarak, kendi hevesine uyarak, kendi uydurduğun düşünceler, fikirler, ideolojiler peşinde değil, Rabbimizin emrettiği şekilde. O da ancak Kur'an ve sünnetle olur.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفى.